Bugün yeni güncelleme geldi. Bugün gelmedi. Hatta ben bayağı bir şey aldım. Ama bugüne kısmet oldu video çekmek maalesef. Bunu neden ağlıyorsunuz soracak olursanız. Onu da sonra anlatacağım. Veya şimdi anlatayım, bir arkadaşım gitti artık. Direkt. Ödümü falan aldım bugün. Şimdi mağazayı gezdireceğim. Şey, çark yeni <laughs> gösteremiyorum maalesef. Kutuyu gösterebiliyorum ama. Arkadaşlar ben bunu aldım. <laughs> Böyle gözüküyor yine de. Buradaki Step Plus'lara beleşe bir şey gelmiş. Piyano ama alamıyorum. Yeni kutu gelmiş şimdi, bir bakalım. Bakmıyor. Gelmemiş. Bir şey gördüm az önce. Gördüm. Ha, bu yeni gelmiş tekrardan. Çok çirkin geldi bu bana. Şurası güzel aslında. Yok ya, güzelmiş. Saçı çirkin. Şimdi dünyayı geziyorum. Kedim yanma tırnak atıyor. Canım acıyor. Bak hala atıyor ya. Of. Hı, şimdi at bak. Şimdi at. Bak. Bak bak bak. Nasıl atıyor? Of. Bir de ısırıyor ya. Göndereceğim şimdi odadan zaten. Şimdi kedi yazdım. Ve kedi neden kötü davranıyorsunuz diye sorarsınız. Çok tırnak yani kötü davranmak demeyelim. Aman Allah'ım. Buradan göstereyim size. Şöyle şapkacının kıyafeti. Ben olduğum için gözükmüyor galiba. Bu da diğer kısım kombini. Aman Allah'ım. Bak şimdi kapıyı tırmalıyor ya. Allah'ım delireceğim. Dönme dolap değişmiş. Ay Allah'ım. Ben şuna bir bakıp geleyim. Kapıdan da biraz çektim ya. Bu çok garip. Yani şimdi ne yapalım bilmiyorum. O yüzden aha endeşim böyle. Petlerimi göstereyim size. Burada yeni eklenmiş böyle parlaklar yere. Bence güzel olmuş. Şöyle. Parlak bir tanesi. Sarı parlaklar en sevdiğim renk.
Bir de buradan bir pet varsa takısı açık. Her petim takısı açık yani. Şimdi bakın. Burada servislerle diye bir arkadaşım var benim. Eğer bu videoyu izliyorsan canım benim sesinden tanımışsın ama şimdi beni tanıman için bir gösterge gösteriyorum. Evet, gösterge kalem kutum. Bir şey daha gösteriyorum. Çanta, evet. Artık buradan da tanırsın. Kaybolmuş fark ettim şimdi açtım. Çok hafif bir müzik açmıştım. Umarım duyuluyordur. Şimdi o arkadaşım için adım gösteriyorum. Bak. Ben ona da yazmıştım. Bak profilimde böyle zaten. İşte. Yalnız işte. Ödev yapacağım şimdi burada. Birlikte yapalım. Şu anda az kaldı. Dün de biraz yapmıştım. Hadi geçelim. Buralar <laughs> sessiz olacak galiba. Sadece müzik çalacak. Bunu belirtmek istedim. Bye.